Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü genel yorumunuzu diliyorum. Fincanınıza da tabağınıza da ayrıntılı bakacağım. Dileğiniz olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Bu falı kim izliyorsa onun olsun. Bütün izleyicilerime özel gelsin. Uyanları alın, uyumayanları evrene gönderin. Abone olmak isterseniz eğer zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. İlk bildirimler size gelir tümünü işaretlerseniz. Bakalım neler çıkacak. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir şeyi çok zorluyorsunuz. Ama o şey olmuyor. Yani o kadar çok o kadar çok zorluyorsunuz ki. Yani olması için elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Ama artık olmuyor. Bu kadar da çok zorlamayın. Kendinizi düşünün. Sağlığınızı düşünün. Ailenizi. Her şeyi düşünün. Olmuyorsa bunda da vardır bir hayır. Nasip kısmet işi. Demek ki olsa daha kötü bir şey olacaktı. Daha iyisi olacak belki de. O yüzden bu kadar da çok zorlamayıp kendi hayatınıza, kendi özünüze dönün, onu söyleyeyim. Çok sallamışsınız kendinizi. Bu bir değil, iki değil, üç değil, çok üzgün görmüşsün. Kendinizi çok yıpratıyorsunuz, onu görüyorum yani, öyle diyeyim. Akrabalarınızdan bir kilolu bayan var. Bir de zayıf bir bayan var. İkisi bir olmuşlar, e, sizin ailenizi çekiştiriyorlar. Bu her akrabalarda bu oluyor arkadaşlar. Yani bizim dikkat temkinli olmamız lazım. Şöyle söyleyeyim, beş ay sonra iki tane bir şey alacaksınız siz. Artık bu ne bilmiyorum ama beş ay sonra siz ya da hane içinden biri iki tane bir şey alıyorsunuz. Arkadaşlar burada iki tane dikelmiş bir şekilde önünüzde duran yılan var. Biri bayan, biri erkek. Siz bazı şeylere koşmak istiyorsunuz ama bunlar size engel oluyor. Biri bayan, biri erkek. Bu kimdir siz tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada arkadaşlar büyük bir tilki var. Üç gün, üç hafta içerisinde bu tilkinin kim olduğunu öğreniyorsunuz. Böyle oluyor resmen, bağırıyor. Yani kendini gösteriyor yani, öyle söyleyeyim bu düşman.
Büyük bir karanlığın içindesiniz ama o karanlığın içinde ben ışık da görüyorum. Ufacık şu kadarca küçük bir ışık var. O ışıktan devam edeceksiniz. Hedefinize ulaşacaksınız. Böyle tuttuğunuzu kopartacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani yeter ki bir ışık olsun, bir azim olsun. O da var sizde. Devamı da gelecek. O ışığı görüyorsunuz ya, devamı gelecek. Şöyle söyleyeyim, kimse dört dörtlük değil, beş parmağın beşi bir de değil. Önyargılı olmamak gerekiyor. Ama hemen hemen e, dört dörtlük demeyeyim de ona yakın birini yakalayacaksınız. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Ona yakın, dört dörtlüğe yakın birini yakalayacaksınız. Öyle diyeyim size. Yakalayacaksınız derken bir aşka yelken açacaksınız. üç ve beş rakamı var arkadaşlar. otuz beş yaşında burada bir bayan var. Siz olursunuz, ailenizin olur, bir adamla çok uğraşıyor. O da onunla uğraşıyor karşılıklı. Sevgilisi mi, nişanlısı mı, eşi mi? O kadar çok birbirleriyle uğraşıyorlar ki artık bunlar gitgide daha da büyüyecek bu kavgalar. Bunlara önüne geçmeleri lazım kavga büyümeden. Şöyle söyleyeyim, e, derdinize çare olacak biri geliyor. Yani bir bayan geliyor. Sizin derdinize çare oluyor. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Çare olacak biri var geliyor yani, öyle diyeyim. Biri gelip size sığınacak. Ne konuda bilmiyorum ama değer verdiğiniz biri. Bir konuda zorlanacak. Gelip size sığınacak. Siz ona yardım edeceksiniz. Çünkü zamanında size çok yardım etmiş. Şimdi siz ona ediyorsunuz. Burada bir bayan var. Sizi kanatlarının altına alacak. Maddi olur, manevi olur, her konuda olur. Sizi kanatlarının altına alıyor, sizi kurtarıyor. Ailecek düşündüğünüz bir iş var. Acaba yapalım mı, yapmayalım mı? Böyle ailecek düşünüyorsunuz. Bu işi yapacaksınız. Tabii ki bir yerden e, başlamak gerekiyor arkadaşlar. Başlamadan da olmuyor. Olur mu olmaz mı bilemeyiz ki, başlamadan yapmadan nereden bileceğiz? Yani herkes risk alan var, almayan var. O size kalmış. Ama bir yerden de başlayın yani, onu diyeyim size. Burada bir adam var, eline dürbünü almış. Sizi izliyor. Kötü anlamda değil ama güzel anlamda sizi takip eden bir adam var. Karşı cinsten biri bayanlar. E, bu geldi gelecek, açıldı açılacak, öyle diyeyim size. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim, e, on iki rakam var. Siz on iki gün sonra kuleleri yakıyorsunuz. Yani susmuşsunuz, on iki gün sonra birine bağıracaksınız. Ama baya böyle böyle bağırma değil, baya bağıracaksınız.
Elinizde iki tane yıldız var. Biri sağ elinizde, biri sol elinizde. İki konuda yıldızınız parlıyor arkadaşlar. İki tane yıldız çıkmış burada. Kemerleri bağlamışsınız, gidiyorsunuz. Bayanlar, erkekler. Hedefinize, hayalinize doğru koşuyorsunuz. Kemerleri sıkı sıkı bağlamış gidiyorsunuz. Burada yan gelip yatan bir adam var. O kadar rahat, o kadar gamsız ki. Hep böyle keyif yapma yerinde. Hazıra daha dayanmaz. Bu adam çalışmıyor ama bilerek çalışıyor. Ne de olsa evde çalışan biri var. Ama ona da yazık değil mi? Yani bu adamın birinin bunu silkelemesi lazım. Buna zoru göstermesi lazım. Bu kadar rahatlık iyi bir şey değil. Çocuklarınızla ilgili ya da eşinizle ilgili, ailenizle ilgili bir sıkıntı var mı? Bu sıkıntıyı el birliğiyle çözeceksiniz arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip bu sıkıntıyı çözeceksiniz. Çünkü ailem mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum diyorsunuz. Mecbur çözmeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, kafanızda bir iş var. Uzun zamandır bu işi kurmak, bu işi yapmak istiyorsunuz. Bu işi yapacaksınız ama daha vakti, daha zamanı var arkadaşlar. Doğru zamanı bekliyorsunuz. O doğru zamanı bulacaksınız. O yapmak istediğiniz iş neyse, kafanızdaki planlar neyse onu gerçekleştireceksiniz dostlarım. Sizi bekleyen e, biri var burada. Ayrıldığınız kişi. Bu bayan olur, erkek olur. E, sizi dört gözle bekliyor. Ve hatasını da kabul ediyor. Sizden özür dileyecek, af dileyecek, ayaklarınıza kapanacak. Aklınızdaki kişi ayaklarınıza kapanıyor. Yeter ki kabul et, bana bir şans ver diye. Siz de vereceksiniz. Burada kısa boylu, kilolu bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın size çok dua ediyor. Kısa boylu, e, kilolu bir bayan çok dua ediyor. Çok sevdiğiniz birilerden. Sevmediğimiz kişi bize niye dua etsin ki? Doğru değil mi dostlarım? Şöyle söyleyeyim, e, doktora gideceksiniz. Mideyle alakalı sizde ya da hanede birisinin sıkıntısı olacak. Mide gerçekten çok önemli. Hele ki yara, ağrı, gastrit, ülser bunlar çok sıkıntılı. Allah herkese şifa versin. A harfi, Y harfi, S harfiyle başlayan burada bir bayan var. Bu bayan e, sizin kapınıza dayanıp <coughs> size bir şeyler anlatacak. Yani yüz yüze gelecek, size bir şeyler anlatacak. Burada bir e, bayan var, onu diyeyim size.
Oturmuş. Burada bir aslan görüyorum. Muradınız oturmuş. Sizi bekliyor. Arkasında da bir tane küçük bir çocuk var. Onu söyleyeyim. İkisi de sizi bekliyor. Muratlar bunlar. Çok büyük bir yedi rakamı var. yedi gün, yedi hafta, yedi ay içerisinde. Bazı şeyleri rayına oturtacaksınız arkadaşlar. Şu anda gitmeyen yolunda ne varsa onları bu tarihlerde yoluna oturtacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> Siz dolu düzgün bir aşk geçireceksiniz. İlişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Dop dolu, dolu düzgün bir aşka yelken açıyorsunuz siz. Önünüzde çok fazla dağlar var. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Çok fazla burada dağlar görüyorum arkadaşlar. Bu dağları yıkıp istediğiniz hedefinize ulaşacaksınız. Siz birini çok uyarmışsınız. Bak şöyle yapma, böyle yapma. Sizi dinlememiş, şimdi sizin lafınıza gelecek. Zararı uğrayacak, keşke seni dinleseydim diyecek. Böyle biri çıkıyor karşınıza. Bu da ders çalışan biri var. Bu bayan olur, erkek olur, ne sınavı varsa ya da işte mi yükselecek bir sınava kazanıyor. Ama bayağı böyle eğilmiş, harıl harıl ders çalışıyor. Umarım istediğine ulaşır. Çalıştıktan sonra ben ulaşacağına inanıyorum. Biriyle bir yıl içerisinde bir bağları kopardınız mı? Bu bağları tekrardan birleştiriyorsunuz. Bir yıl içerisinde koparmışsınız. Bu bağları tekrardan birleştireceksiniz dostlarım. Burada bir bayan var, genç bir bayan. Evin içinde halay çekiyor. Çünkü istediği hedefi olacak, hayali olacak. Evin içinde dediğim gibi çok güzel bir şekilde halay çekiyor bu kişi. Şu an zorlu bir dönemdesiniz, zorlu bir süreçtesiniz. Ama bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip bu sıkıntıyı ortadan gideriyorsunuz. Emin olun herkes şu anda zorlanıyor. Her konuda maddi, manevi, aile, iş, özel hayat. Hayat devam ediyor. Bir şekilde bunlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Güçlü olmamız gerekiyor. Güçlü durmamız gerekiyor. Unutmuş biri var size. Belki de kaç yıllar geçti. Karşınıza çıkacak. İstemeyeceksiniz. Uzun zamandır neredeydin? Şimdi mi aklın başına geldi? Tabii ki istemeyeceksiniz ama çıkacak. İki kişiyi cezalandırıyorsunuz. Çünkü bunlar sizi çok üzmüşler. Siz de bu iki kişiyi cezalandıracaksınız arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiyle el ele tutuşmuşsunuz. Bakın el ele, göz göze. Bakın görüyor musunuz? Ve dileğiniz de onlarla beraber akıyor. Dileğiniz çok güzel bir şekilde akıyor. Arkanızdan gelen bir güç var. Sizi koruyup kollayan çok güzel güçler var. Çok seviliyorsunuz bayağı hem de. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Bu da saçları e, bayağı böyle bir dik, bayağı yoğun bir adam var. Yani ağzında da sağlığa zararlı şeyler tüketiyor sürekli. Bu adam sizin karşınıza çıkacak. Ve size gizlediği birçok gerçekleri size anlatacak böyle bir profil çıkmış arkadaşlar, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ee, siz birine takılıp kalmışsınız ama artık takılıp kalmayacaksınız. Ben e, bu kişiye çok takılı kaldım diyorsunuz. Dediğim gibi artık takılıp kalmayacaksınız. Kendi hayatınıza bakacaksınız. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada bir arsa var. Yanında bir sürü evler var. Sizde daha önce birinin arsası var mı ya da arsa mı alacaksınız? Büyük bir arsa çıkmış. Burada hayvanlarla ilgilenen çok güzel bir bayan erkek görüyorum. Yani onlara bakıyorlar, hayvan besliyorsanız çok güzel çıkmış. Şöyle söyleyeyim, karşı cinsten biri geliyor sizin alnınızdan öpüyor. Yani siz öyle güzel bir şey başaracaksınız ki gelecek sizi alnınızdan öpecek. Yani sizinle gurur duyacak biri var burada. Şöyle söyleyeyim, e, anneniz, anneanneniz, babaanneniz olur. Sizi çok seviyor. Büyük bir güç arkanızda bu üç kişiden biri, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada büyük bir deve kuşu var biliyor musunuz? Ama bayağı büyük çıkmış, şaşalı. Siz de deve kuşunun üstüne oturmuşsunuz. Yani nasibinizin üstüne oturmuşsunuz. Çok güzel çıkmış. Ve gidiyorsunuz. O deve kuşunu yakalıyorsunuz ya. Hedefinize, hayalinize doğru gidiyorsunuz siz. Birini istemiyorsunuz ama o kişi sizi e, arkadaşlar istiyor, onu söyleyeyim. Ya bilmiyorum ne yapacağım, ne edeceğim, kararsızım diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, yakınlarınızdan hayırlı bir haber var. Yani çok bekledikleri bir hayırlı haber olabilir arkadaşlar. Burada anne oğul var ya da anne kız var. Ama bunlar çok dedikodu yapıyorlar. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Ama bunlar sıkıntı yaşayacaklar böyle devam ederlerse.
Sizi ezip çiğneyecek biri var arkadaşlar, lafıyla sözüyle. Size saygı duymayacak. Çok şaşıracaksınız. Ondan beklenmedik bir hareket göreceksiniz. Lafınızı dinlemeyecek, sözünüzü dinlemeyecek. Çekip gidecek. Siz onu istemeyeceksiniz. Artık hiçbir şekilde istemeyeceksiniz böyle davrandığı için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, elinizde kocaman bir çakmak görüyorum ben. Bazı şeyleri yakma kararı alıyorsunuz. Sakladığınız bir şey mi? Geçmişteki bir şeyler mi? Ama yakma kararı alacaksınız. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz yavaş yavaş birinden etkileneceksiniz. İşte mi, sosyal çevre, uzaktan akraba mı bilmiyorum ama yavaş yavaş birinden etkileniyorsunuz siz. Burada e, büyük bir otobüs çıkmış arkadaşlar. Sizin bir otobüs yolculuğunuz var. iki ya da üç ay içerisinde bir otobüs yolculuğunuz çıkmış. Elinizde kocaman büyük bir fidan var. Şu şekilde tutmuşsunuz. Götürüyorsunuz ekmeğe. Çok güzel bir fidan var. Yani başladım, devamı gelir diyorsunuz. İnşallah da gelir. Şöyle söyleyeyim, evin içinde büyük bir tadilata girişeceksiniz. Ama yaz ayında. Bakın Kasım iki bin yirmi iki yılındayız. iki bin yirmi üç yılı yaz aylarında evin içinde büyük bir tadilat var. Büyük bir değişim var. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. otuz beş kırk yaşlarında, saçları çok kısa böyle kel gibi dediğim acayip kısa böyle bir adam var. Bu adam çok düşünceli. O kadar düşünceli, o kadar çok kararsız ki siz sayesin, sayenizde düşüncesiz, kararsız olmayacak. Siz ona yardım edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, gidip de dua ettiğiniz bir yer var mı? Sürekli gittiğiniz bir yer. Sürekli dua ediyorsunuz. Dua etmekten zarar gelmez arkadaşlar. Edin, devam edin. Evli çiftlere sesleniyorum. Ee, birazcık daha böyle durumunuzu toparlayacaksınız. Yani çok az kalmış. Düzene sokacaksınız hayatınızı. Şöyle söyleyeyim, ailenizden biri e, uzaklara gitmeyi planlıyor. İş için mi, başka bir şey için mi artık bilmiyorum ama gitmeyi planlıyor, onu diyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenip yorum attığınız için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın dostlarım.